Beşiktaş'ın transfer gündemine geçmek istiyorum. Yepyeni bir yapılanmaya da giriş yaptı aslında geçen hafta Beşiktaş. Sercan Dikme muhabirimiz bizleri bekliyor. Ona bir merhaba diyelim.
Merhabalar Melike Çelik, iyi yayınlar.
Hoş geldin yayınımıza Sercan Dikme. Şöyle bir senden rapor alalım transferle ilgili. Elbette Kayserispor maçını da konuşuruz. Neler söyleyeceksin bize?
Haldun abiye ve Serkan Korkmaz'a da iyi yayınlar dileyelim.
Teşekkürler.
Tabii biraz bugün itibariyle artık Beşiktaş transfer gündeminin dışında Kayserispor mücadelesine odaklandı. Süper Lig'de artık ilk hafta maçları başlıyor. Elbette gündem Kayserispor maçında hocanın üçlü mü yoksa dörtlü savunmayla mı maça çıkacağı. Aslında son oynanan Vodafone Park'taki Sampdoria mücadelesinde dörtlü savunma oynadıktan sonra takımın ortaya koymuş olduğu performans ve göstermiş olduğu reaksiyondan hem Valerien Ismael hem de teknik heyet fazlasıyla memnun. Bir de Wellington'un dün A Spor ekranlarında paylaştığımız o sakatlık gelişmesinin ardından savunmadan bir kişinin daha eksilmesinin sürecinde yarın çok çok büyük bir ihtimal, tabii ki son antrenmanı beklemekte fayda var. O ibareyi düşelim. Akşam saatlerinde son antrenmanı yapacak Beşiktaş ve ardından kampa girecek. Son taktik çalışmasından önce biraz iddialı konuşmak faydalı olmaz ama eksikler nedeniyle Kayserispor maçında 4-3-3 sistemiyle çıkması çok ihtimal Beşiktaş'ın. Tabii sizler muhtemel 11'e dair Beşiktaşların merak ettiği durumlar var. Ersin her zaman olduğu gibi kalede, Rozier bir tarafta, Umut diğer tarafta, savunmanın ortasında Emrecan ve Romain Saïss'i bekliyoruz. Onun dışında orta alanda Josef de Souza'nın, Atiba'nın sakatlıkları dolayısıyla o forma giyemeyeceğini de biliyoruz. O üçlü orta sahada Necip, Salih, Gedson üçlüsü bekliyoruz. Hücum hattının üçlüsü ise bir taraf Ghezzal, diğer taraf Muleka, forvette ise Wout Weghorst. Beşiktaş'ın muhtemel 11'ine dair bunu söyleyelim ama son antrenman henüz olmadığı için, taktik çalışma yapılmadığı için tekrar edelim. Biraz bilgiden öte biraz daha öngörü olarak yorumlayabiliriz bu muhtemel 11'i. Sizler soracaksınız Melike Çelik, Beşiktaş'ın transfer gündemine dair halen biraz sessizlik hakim. Tabii ki Beşiktaş'ı takip eden biz basın mensupları olarak henüz en azından kendi adıma hem orta saha transferi hem de stoper hem de kanat oyuncusuna dair isim bulamadık. Ama halen yerli aday konumunda orta alanda Kerem Atakan Kesgin, Beşiktaş Kulübü, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi, Sportif Direktör Ceyhun Kazancı, Sivas Spor Kulübü yetkilileriyle bu transferi tamamlayabilmek için görüşmelerine başladı. Resmi olarak da henüz teklife dair, teklif yapıldı mı, teklifin içeriğine dair bir şey söyleyemeyiz. Ancak Kerem Atakan Kesgin transferiyle ilgili dün sohbet toplantısında Nevzat Demir tesislerinde Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi dedi ki, Emirhan kadar iyi bir oyuncu Kerem Atakan Kesgin. Sivasspor bizden Emirhan'ı sattığımız paranın 1/4'ünü istedi dedi. 1/4'ünde aslında kabataslak hesapladığımız zaman 1.2, 1.3, 1.1 gibi civarında bir paradan bahsediliyor. Bu paralar üzerinde görüşmeler yapılıyor. Ama halen net bir rakamı söylemek için erken. Ama çok büyük bir ihtimal Kerem Atakan Kesgin'in de Beşiktaş'a gelme isteğini düşündüğümüz zaman bu transferin Beşiktaş adına olumlu sonuçlanacağını söylemek çok da sürpriz bir gelişme olmaz Melike.
Ben sorayım, şöyle soralım Sercan.
Sorumuz var.
Sercan'ı bulduğumuz zaman soru soruyoruz. Nasıl olsa yanıt alıyoruz hepsine. Şimdi sakatlıklarla ilgili <clears throat> belki vadeleri çok uzun gibi görünmüyor ama bazılarını mesela Josef de Souza, Wellington, Atiba, yani bu sakatlıklarla ilgili bir yeni planlama, transferde bir öncelik vesaire var mı diye soracağım Sercan. Çünkü savunmada bakıyorum bayağı ciddi sıkıntı oluşmaya başladı.
Çok doğru soru Haldun abi. İkisiyle de alakalı hem Josef'in oynadığı mevki orta saha hem de Wellington'un sakatlandığı savunma hattı stoper için çalışmaları var. Başkanın da ifade ettiği kendi ağzından bu noktalara transfer yapmayı düşünüyoruz dediği. Sadece bir ekleme yapabileceğim yer kanat noktası olacak. Kanat içinde Kevin N'Koudou'nun ayrılmayışı sonrasında ki bence halen oraya bir parantez açarak söylemekte fayda var. Ben halen ayrılma ihtimalini daha yüksek görüyorum Kevin N'Koudou'nun. Kanada da sol tarafta oynayan sağ ayaklı bir kanat oyuncusu transferi daha yapılacak ama sizin sorunuza işareten stopere bir oyuncu, orta sahaya iki oyuncu, orta sahadakinin biri yerli biri yabancı futbolcu olacağını söyleyebiliriz ama sanki halen haberleştirebilmek için hem orta saha yabancı transferini hem de savunmada stoperde oynayacak oyuncu transferi için sanki Haldun abi bir iki gün daha beklememiz gerekiyor. Daha içi dolu, altı dolu daha doğrusu bir haber yapabilmek için.
Ya Sercan, bir de şeyi sorayım. Ya Hasic, yani şeyler var böyle hani Hasic'in çok fazla yani göze giremediği. Bu arada Gutyufi'yi tam telaffuzu böyle midir onu da bilmiyorum ama onun da transferi gerçekleşti.
Gudyufi
Yani bu oyuncular bir şekilde alternatif olarak düşünülüyor mu? Mesela Oğuzhan var. Oğuzhan'la ilgili de belki.
düşünülüyor.
Yani onlarla ilgili de bir bilgi verirsen.
Haldun abi, Oğuzhan Akgün geniş kadro içerisinde olacak Beşiktaş'ta. Hatta sol taraf için de bildiğiniz üzere hazırlık maçlarında sol bek oynattı Valerien Ismael. Performansından memnun da oldu. Ancak tabii ki koca sezonu düşündüğümüz zaman orayı tek başına kotarabilecek bir oyuncu değil Oğuzhan Akgün ama hücumun farklı aksiyonlarında da geniş kadro içerisinde olacak bir oyuncu. Hasic ve Gudyufi rezervlik için düşünülüyor Gudyufi. Geniş kadro içerisinde olacağını, süre alacağını çok düşünmüyorum. Daha fazla acaba altyapıya yapılmış bir hamle olarak Beşar Gudyufi transferi. Onun dışında da Hasic Biraz zor bir süreç içerisinde Hasic. Belli başlı sebeplerden dolayı. Ben bu yıl Hasic'in farklı sebeplerden dolayı çok da fazla süre alabileceğini düşünmüyorum. İçeride konuşulan durum bu Haldun abi. İçini, altını sizin doldurmanız ümidiyle.
<laughs> Anladım zaten. Sen o süre alamayacak, sen de yanıt vermekte <laughs> bayağı zorlandığına göre sıkıntı büyük. Peki tamamdır. Benim sorum yok başka. Sercan çok teşekkür ederim aydınlattığın için. Bilmiyorum Serkan'ın.
Benim de sorum yok. Sercan her şeyi anlattı.
Sercan Dikme bizi aydınlattı. Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin diyelim kendisine. Evet, şimdi Beşiktaş'tan devam edelim. Tabii işler, planlar epey bir değişti. O yüzden de konuşacak konu birikti. Yani önümüzdeki günlerde başka başka şeyler de duyabiliriz, isimler de duyabiliriz, ayrılıklar da duyabiliriz. Haldun Domaç, seninle başlayacağım.
Evet. Ya şimdi tabii ayrılıklar da olacak. Planlamada şöyle değişiklikler oldu. Bir kere ben oradan başlayayım. 3-4-3, 3-4-2-1, 3-4-1-2 vesaire gibi bir oyun şablonuna uygun transferler yapıldı. Ve görüldü ki bu oyun şablonuna uygun transfer yapılmasına rağmen Beşiktaş bu oyun anlayışıyla fazla yol alamayacak. Yani bu da bir erdemdir yani. Ben evet burada yol alamayacağım diye düşünmüş olabilir ki dörtlüye dönüldü. Şimdi dörtlüye döndüğünüz zaman planlama değişiyor bu sefer. Yani daha farklı bir noktaya geliyorsunuz. Çünkü dörtlüde 4-2-3-1, 4-4-2 gibi farklı şablonlar ve farklı dizilişler olduğu için orada mesela bek, sağ bek, sol bek daha farklı bir boyuta geldi. Önlerine birer oyuncu koymak durumu söz konusu oldu. Bütün bunlara baktığımız zaman şimdi aslında yapılan iş bir yerde kenara bırakıldı. Yeni bir iş yapılmak zorunda. Onun için de hani senin sorunun içerisindeki olayı söylüyorum. Birçok transfer yapma zorunluluğu tekrar doğdu. Yani 2-3 transfer daha yapma zorunluluğu doğdu. Mesela üçlü savunma oynuyorsanız 5 tane stopere ihtiyacınız varken dörtlü savunma oynuyorsanız 4 stoper birbirini tamamlayacak yeterli. Kanat beklerinde mesela baktığında hani kanat beki dediğimiz dörtlünün iki kenarında oynayacak oyuncuların daha ileri geri gidecek. Önündeki oyuncular daha farklı bir profilde olacaktı. Ne oldu? Şimdi şöyle yaptı hoca. Ghezzal'ı aldı getirdi Wout Weghorst'un arkasına koydu. Ama bir anda kanat organizasyonu, kanat zenginliği bitti. Yani öyle olunca ne yaptı? İşte bu değişimler şimdi eski haline döndürdü. Bu böyle eski haline döndürdüğünüz anda N'Koudou'dan yararlanabilirsiniz.